En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da pandemiyle mücadelede son dönemece giriliyor. Kısıtlamaların kaldırılacağı tarih netleşmeye başladı. Detayları birazdan paylaşacağız. Almanya'da yüksek enflasyon rakamlarının fiyatlar üzerindeki baskısı sürüyor. Gıdada en büyük fiyat artışı ise sebze meyve ile süt ürünlerinde gerçekleşti. Gelişmelere bakacağız. Almanya'da bir lisede öğrencilere verilen ödevde Türkiye kökenliler ile ilgili ön yargılı değerlendirme sorusu tepki çekti. Okul özür diledi. Bu konunun detayları da haber bültenimizde olacak. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da pandemiyle mücadelede hayata geçirilen kısıtlamaların ne zaman son bulacağı ile ilgili süreç netleşmeye başladı. Federal hükümet ve eyaletler korona salgını ile ilgili son durumu görüşmek üzere çarşamba günü korona zirvesinde bir araya gelecek. Zirvede ele alınması beklenen hükümet tarafından hazırlanan sekiz sayfalık raporda kamuoyuyla paylaşıldı. Rapora göre yirmi Mart'tan itibaren tüm kısıtlamalar aşamalı olarak kaldırılacak.
Politik des Respekts gehört
Almanya'da federal hükümet ve eyaletler korona salgınıyla ilgili son durumu görüşmek üzere çarşamba günü korona zirvesinde bir araya gelecek.
weiteren Fortschritt in diesen Fragen.
Federal hükümetin Korona Uzmanlar Konseyi, Omikron varyantında günlük vaka sayılarının önümüzdeki haftadan itibaren düşmeye başlayacağını belirterek kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılmasını tavsiye etti. Konseyin bugüne kadar yaptığı altıncı açıklamasında korona enfeksiyonlarının sayısı şimdiye kadar sürekli arttı. Ancak önümüzdeki haftalarda omikron dalgasının zirve yapması ve ardından bir düşüş bekleniyor. Bu noktada açılış stratejilerini öngörüyle planlamak ve bu adımları anlaşılır bir şekilde iletmek önemlidir denildi. Çarşamba günü korona zirvesinde konuşulması beklenen pandemiyle mücadeleyle ilgili hükümetin hazırladığı sekiz sayfalık raporda açıklandı. Rapora göre hükümet yirmi Mart'tan itibaren aşamalı olarak kısıtlamaları kaldırmayı planlıyor. Raporda ilkbaharın başı yirmi Mart iki bin yirmi ikiden itibaren sosyal, kültürel ve ekonomik hayata getirilen kısıtlamalar kademeli olarak kaldırılmalıdır ifadelerine yer verildi.
F D P Genel Başkanı ve Federal Maliye Bakanı Christian Lindner de kısıtlamaların kaldırılmasından yana görüş belirtti. Lindner, özellikle iki G plus kuralının kaldırılarak bunun yerine F F P iki maske zorunluluğunun getirilmesini istedi. Lindner, özellikle gastronomi, ticaret, kültür ve spor etkinlikleri için acilen rahatlatıcı adımların atılması gerektiğini kaydetti. Maliye Bakanı ayrıca aşılılara ve enfeksiyon kapıp iyileşenlere sosyal temas kısıtlamalarının da kaldırılması gerektiğini söyledi.
Wir haben als Ampelkoalition bereits vor
iki bin on yediden bu yana Almanya'nın Cumhurbaşkanı olan Frank-Walter Steinmeier dün yapılan seçimle Federal Seçiciler Kurulu'nu oluşturan bin dört yüz yetmiş iki delegeden bin kırk beşinin desteğini alarak yeniden bu göreve seçildi. İkinci kez Almanya Cumhurbaşkanlığına seçilen Steinmeier konuşmasında demokrasi vurgusu yaptı.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier önümüzdeki beş yıllık dönem için yeniden seçilerek koltuğunu korudu.
Man mag viel diskutieren über die Gründe der wachsenden Entfremdung zwischen Russland und dem Westen.
Hükümet ortakları S P D, F D P ve Yeşillerin yanı sıra ana muhalefet C D U, C S U'nun da destek verdiği Steinmeier, Federal Meclis milletvekilleriyle eyaletlerin nüfus oranına göre gönderdikleri delegelerin katıldığı oylamada ilk turda mutlak çoğunluğun desteğini almayı başardı. bin dört yüz yirmi beş geçerli oydan bin kırk beşini alan Steinmeier, sağ popülist A F D'nin adayı Max Otte, Sol Parti'nin adayı Profesör Gerhard Trabert ve Özgür Seçmenlerin kadın adayı Stefanie Gebauer'e şans tanımadı. Max Otte yüz kırk, Profesör Trabert doksan altı ve Gebauer elli sekiz oy aldı. Federal Meclis yerine bitişiğindeki binada yapılan oylamanın sonuçları Federal Meclis Başkanı Bärbel Bas tarafından açıklandıktan sonra Steinmeier ayakta alkışlandı. Önceki Başbakan Angela Merkel de Federal Kongre'de üye olarak yer aldı. Oylama sonuçlarının açıklanması sırasında Federal Meclis Başkanı Bärbel Bas Merkel'i takdim etti. Merkel, delegelerin yoğun alkışıyla karşılandı. Öte yandan Almanya Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde kilisede dini ayin yapıldı. Ayine Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier ile birlikte tüm anayasal organların temsilcileri katıldı.
Almanya'nın Siegburg kentindeki bir lisede öğrencilere verilen ödevdeki ön yargılı değerlendirme sorusu tepki çekti. Kuzey Ren-Vestfalya Eğitim Bakanlığı'nın onayladığı bir kitaptan alındığı belirtilen ödevde yer alan ifadelerle ilgili okul daha sonra yaptığı açıklamayla özür diledi.
Almanya'nın Siegburg kasabasındaki bir lisede öğrencilere verilen ve Türkiye kökenlilere karşı ön yargıları yansıtan ev ödevi tepki çekti.
Kuzey Ren-Vestfalya Eğitim Bakanlığı'nın onayladığı bir kitaptan alındığı belirtilen ödevde, Almanya'da yaşayan bir baba oturum izni alabilmesi için ölen erkek kardeşinin oğluyla kızını zorla evlendiriyor. Bu konuyu sıra arkadaşlarınızla değerlendirin. Bu örnekte hangi sorunu görüyorsunuz denildi. Ödev lisedeki ahlak dersi kapsamında öğrencilere verildi. Gelen tepkiler sonrası okuldan yapılan açıklamadaysa özür dilendi. Kendi web sayfasıyla Instagram hesabından bir açıklama yapan Gymnasium Siegburg Allestraße isimli lise, verilen ödevin kasıtlı olarak bir azınlığa karşı kullanıldığı manasının çıkarılabileceği ancak bunun asla böyle olmadığına dikkat çekildi. Bundan rahatsız olabilecek herkesten özür dileriz ifadeleri kullanıldı. Ancak olayın okula karşı bir karalama kampanyası olduğu ileri sürülürken, okulumuzun azınlığa karşı bilinçli bir şekilde kalıplaşmış ön yargıları kullandığı izlenimi oluşturuldu. Bu doğru değildir diye kaydedildi. Okulun özür dilemesine rağmen açıklamasında verilen ödevin içeriğine hiç değinmeyerek bir karalama kampanyasına atıfta bulunması ise eleştirilere neden oldu.
Standards und soziale Kompetenzen an erster Stelle.
Almanya'da bir ay önce de Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir okulda dokuzuncu sınıf öğrencilerine verilen bir ödevde Türklerin uyuşturucu satışıyla bağdaştırılması sosyal medyada tepki çekmişti.
Almanya'da Ocak ayı enflasyonu rakamları belli oldu. yüzde dört virgül dokuz olarak açıklandı. Aralık'taki yüzde beş virgül üçlük orana göre düşüş kaydedilmesine rağmen enerji fiyatlarının enflasyon üzerindeki baskısı devam ediyor. Ocak ayında fiyat artışı araçlarda kullanılan yakıtlarda yüzde yirmi dört nokta sekiz, doğalgazda yüzde otuz iki nokta iki ve elektrikte yüzde on bir nokta bir olarak gerçekleşti. Gıdada en yüksek fiyat artışları ise yüzde sekiz nokta üç ile sebzede, yüzde altı nokta üç ile de süt ürünleri ve tereyağında gerçekleşti.
Almanya'da artan enerji fiyatlarının enflasyona etkisi sürüyor. Federal İstatistik Dairesi Ocak ayı enflasyon oranını yüzde dört nokta dokuz olarak açıkladı. Enflasyon Aralık ayında yüzde beş nokta üç ile son otuz yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Artan enerji fiyatları Ocak ayında da enflasyonda en önemli etken oldu. Enerjide Aralık ayında yüzde on sekiz virgül üç olan fiyat artış oranı Ocak'ta yüzde yirmi buçuğa yükseldi. Araçlarda kullanılan yakıtlarda yüzde yirmi dört virgül sekiz, akaryakıtta yüzde elli bir nokta dokuz, doğalgazda yüzde otuz iki nokta iki ve elektrikte yüzde on bir nokta birlik fiyat artışı gerçekleşti.
Gıda fiyatlarındaki enflasyonsa Ocak ayında yüzde altıdan yüzde beşe düştü. Gıdada en yüksek fiyat artışları yüzde sekiz nokta üç ile sebzede, yüzde altı nokta üç ile süt ürünleri ve tereyağında gerçekleşti. Hizmet sektöründe yüzde iki nokta dokuz, ısınma masraflarını içermeyen net kiradaysa yüzde bir nokta dörtlük artış kaydedildi. Enflasyonun seyriyle ilgili en önemli göstergelerden kabul edilen toptancılık alanında da fiyatlarda bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on altı nokta birlik artış kaydedildi. Bu oran Kasım ayında yüzde on altı nokta altı ile bin dokuz yüz altmış iki yılından beri kaydedilen en yüksek seviyeye çıkmış, Aralık'ta ise yüzde on altı nokta iki olarak ölçülmüştü. Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü İFO, enerji fiyatlarındaki artış nedeniyle bu yıl için enflasyon tahminini yüzde üç nokta üçten yüzde dörde yükseltmişti. Almanya'da iki bin yirmi birde enflasyon oranı yüzde üç nokta bir olarak kaydedilmişti.
Evet, tabii bu artış sadece Almanya'yı da etkilemiyor. Avrupa'nın genelinde neredeyse enerji fiyatlarında bir artış söz konusu. Hollanda'da da Aralık iki bin yirmi birde yüzde beş nokta yedi olan aylık enflasyon enerji ve gıda fiyatlarının artmasıyla Ocak'ta yüzde altı nokta dörde çıkarak rekor kırdı. Hollanda'da enerji fiyatları bir yıl içerisinde yüzde doksan pahalandı. Gıda sektöründeki enflasyon artışındaysa en fazla ekmek ve peynir fiyatları etkilendi. Öte yandan Danimarka'da dar gelirli vatandaşlarına enerji fiyatlarında artış sonrası beş yüz euroya kadar yardım yapma kararı aldı.
Hollanda'da yıl sonu enflasyon oranı açıklandı. Hollanda İstatistik Kurumu'nun yaptığı açıklamaya göre Ocak ayı enflasyonu yüzde altı nokta dört oranında arttı. Artan enflasyon oranı ülkede birçok alanı etkilerken en fazla enerji piyasasını yükseltti. Hollanda'da enerji fiyatları bir yıl içerisinde yüzde doksan pahalandı. Enerji piyasası Ocak ayındaki yüzde altı nokta dörtlük toplam enflasyon oranı içerisinde yüzde üçten fazla puan katkısında bulundu. Ayrıca Hollanda'nın gıda sektöründe Aralık ayında yüzde iki nokta altı olan enflasyon oranı Ocak ayı içerisindeki dört nokta üçlük bir artışla ikiye katlandı. Gıda sektöründeki enflasyon oranlarının artışından en fazla ekmek ve peynir fiyatları etkilendi. Hollanda Birleşik Tüketiciler Kurumu'nun açıkladığı verilere göre ülke genelinde akaryakıt fiyatları yüzde yirmi zamlandı. Geçen sene bin yedi yüz altmış dokuz euro olan E on benzin fiyatı yüzde yirmi iki artarak iki bin yüz yetmiş sekiz euro oldu. Motorun ise yüzde yirmi sekiz artarak bin dört yüz otuz dokuz eurodan bin sekiz yüz kırk altı euroya yükseldi.
Hollanda hükümeti ise tüketiciler için geçici önlemler alarak enerji faturalarındaki vergi oranının düşürüldüğünü bildirdi. Ülkede enflasyon oranlarındaki artış son kırk yılın en büyük artışı olarak nitelendirildi. Öte yandan Avrupa'da enerji fiyatlarının zamlandığı bir diğer ülke olan Danimarka'da hükümet yaklaşık üç yüz yirmi bin haneye yaklaşık beş yüz euroya denk gelen üç bin yedi yüz elli kron enerji yardımı yapacak. Enerji yardımı yapılması amacıyla meclise bir tasarı sunan hükümetin önerisi mecliste kabul edildi.
İsveç'te çocukları ellerinden alınan Müslüman ailelerin protestoları devam ediyor. Başkent Stockholm'den sonra Göteborg kentinde de çocukları ellerinden alınan Müslüman aileler Sosyal Hizmetler Kurumu'nu protesto etti. Çocuklarımızı bize geri verin diye slogan attılar.
İsveç'in Göteborg kentinde çocukları ellerinden alınan Müslüman ebeveynler Sosyal Hizmetler Kurumu'nu protesto etti. Başkent Stockholm'de yedi Şubat'ta parlamento önünde gösteri düzenleyen aileler bu sefer Göteborg'un Gustav Adolf Torg meydanında toplandı. Ellerinde çocuklarının fotoğraflarını taşıyan göstericiler, "Çocuklarımız haksız yere alındı, geri verin çocuklarımızı, çocuklarımız için adalet istiyoruz" şeklinde slogan attı. Gösteriye destek veren Farklı Renkler Partisi Genel Başkanı Mikail Yüksel, çocukları alınan birçok ailenin dram içinde hayattan kopuk yaşadığını kaydetti. Yüksel, İsveç Ayrımcılık Bürosu tarafından elinden çocukları alınan göçmen ailelerin ayrımcılığa uğradığına dair rapor hazırladığını açıkladı. Entegrasyon ve Göçmen Bakanı Anders Ygeman, Müslüman sivil toplum kuruluşlarıyla diyalog için konuyu ele aldıklarını kaydetti. Ygeman, sosyal medyada İsveç'te Müslüman çocuklar ailelerinden kaçırılıyor paylaşımları sistemimizi tehdit ediyor. Bu doğru değil. Sosyal hizmetlerin ve hükümet misyonlarının nasıl çalıştığına dair anlayışı artırmak için Müslüman kuruluşlar ve sivil toplumla aktif bir diyalog içinde olmamız önemlidir, dedi. Öte yandan ülkenin devlet radyosu S R'nin haberine göre Falköping Belediyesi ailelerden alınan çocukların bakımını sağlayan bir şirketin iş anlaşmasını feshettiklerini duyurdu. İsveç Sağlık ve Bakım Müfettişliği tarafından yapılan açıklamada ise söz konusu yerde çocuklara şiddet uygulandığının tespit edildiğini ve cinsel istismarların da gün yüzüne çıkmasından dolayı şirketin çalışma izinlerinin iptal edildiğini kaydetti.
İslam Toplum Milli Görüş Düsseldorf bölgesine bağlı Bottrop Ulu Camii tamirattan sonra hizmete açıldı. iki bin on dokuzda satın alınan binada yapılan restorasyon çalışmaları sonrası mescit ibadete açılırken lokal faaliyetlerin yapılacağı diğer bölümlerdeki çalışmalar da sürüyor.
İslam Toplumu Milli Görüş Düsseldorf bölgesine bağlı Bottrop Ulu Camisi'nin açılışı gerçekleştirildi. Pazar günü gerçekleştirilen açılışa İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de katıldı.
Başta Cemiyet Başkanımıza, çalışma arkadaşlarına
Ergün, caminin açılış kurdelesini kesti.
Allah'a hamdolsun çok güzel bir mekanı birlikte bugün inşa etmiş olduğumuz bu güzel mekanı açılışını yaptık.
Kemal Ergün yaptığı konuşmada Bottrop Ulu Camisi'nin inşasında katkısı olan bütün Müslümanlara teşekkür etti.
Başta Cemiyet Başkanımıza, çalışma arkadaşlarına, tüm cemaatimize, özellikle de böyle güzel bir mekanı müsaadesini veren belediye yetkililerine ve Botrop'un siyasi katmanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bottrop Ulu Camii'nin açılışına İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Düsseldorf Bölge Başkanı Bayram Kılıç'la birlikte İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Ruhr A Bölge Başkanı Abdullah Kodaman, Katolik Kilisesi temsilcisi Sebastian Winter Weindanbach, Dini Kuruluşlardan sorumlu Emniyet Görevlisi Meike Mintel ve MÜSİAD N R W Başkanı Bahattin Yılmaz'la çok sayıda cemaat katıldı. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Bottrop Şubesi iki bin on yılında sekiz kişinin girişimleriyle açılırken iki bin on dokuzda mülkiyeti alınan binada restore edilerek camiye dönüştürülmüştü. Ayrıca binada dini eğitim faaliyetlerinin yanı sıra şube ana teşkilat, Kadınlar Teşkilatı, Gençlik Teşkilatı, Kadınlar Gençlik Teşkilatı olmak üzere lokal faaliyetler de gerçekleştirilecek.
Ya Rabbi, Kabe'nin, Medine'nin kapıları kapandı. Ya Rabbi, şu açılan cami ve camiler hürmetine eski günlerdeki gibi Kabe'ye doya doya gelmeyi, Medine'ye doya doya gelmeyi, şu caminin açılışını ve caminin açılışlarını vesileyle. Ya Rabbi.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizi tamamladık. Bugün yayınımızın sonunda kostüm sponsorumuz Gazi Koç'un da yakalandığı koronavirüs sonrası hastanede tedavi gördüğünü öğrendik. Kendisine Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Tabii hem kendisine hem de korona nedeniyle hastanede yatan binlerce insana da bu noktada acil şifalar dileyelim. Bu haberle de bugünlük yayınımızı tamamlamış olalım. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.